Ünlü sanatçı Demet Akalın son dönemde verdiği kilolarla konuşuluyordu. Bu durum takipçilerinin de dikkatinden kaçmamıştı. Akalın kendisine yapılan bir yoruma zayıflama iğnesi oldum, kilo vereceğim derken ölüyordum diye yanıt verdi ve o zor günleri Kanal D Haber'e anlattı.
Çektim o fişini, yırttım afişini.
Kusmayla başlayan, sonra halsizlik, söktü benden her şeyi aldı götürdü.
Zayıflama iğnesi yaptırdı, ölümden döndüm, bir daha tövbe dedi.
Kesinlikle sıralama basit bir semptomdan çok ciddi ölüme kadar gidebilecek oranlarda yan etkileri mevcut.
Yok asla yapmam dediğim her şeyi yapıyorum, sorun bende mi acaba?
Akalın önce bıçak altına yattı.
Demet Akalın geçtiğimiz aylarda bir operasyon geçirdi, yağ aldırdı, on kilo verdi.
Birkaç kere ben masadan döndüm, korkuyordum bu işlerden ama germe merme falan ameliyatı değil, küçük bir operasyon. <laughs> Bayağı küçük. <laughs> Çünkü şu an mutluyum. Hatunlar çok önüme geçmişti bebeğim.
Çubuk kraker gibi gireceksin.
Bir kendinize gelin bakayım, fizikse bizde de var, Allah'ıma bin şükürler olsun.
Aman be!
Boyumla posumla attırıveririm hepinize.
Günden güne zayıflamaya devam etti çünkü operasyonun yanı sıra zayıflama iğnesi de yaptırmıştı.
Konser öncesi verdiği pozları takipçileriyle paylaştı. Haliyle verdiği kilolar takipçilerinin gözünden kaçmadı.
Akalın yorum yapan takipçisine zayıflama iğnesi oldum, ölümden döndüm, bir daha tövbe yanıtını verdi.
Önce kusmayla başlayan, sonra halsizlik, sonra böyle bütün vücudumdan tuzumun, ondan sonra suyumun, vücudum kuru kuru zaten daha yeni yeni nemlenmeye başlıyor. Söktü benden her şeyi aldı götürdü. on gündür falan toparlamaya başladım. Yemeği e, normal düzene soktum.
Baş ağrısından, uyuşmalardan karaciğer ve organ yetmezliklerine kadar gidebilecek ölüm tehlikeleri söz konusu olabilir.
Çünkü yan etkileri çok fazla, bu yüzden doktor tavsiyesi olmadan kesinlikle kullanılmaması gerekiyor.
Şuramda biraz yağım fazla deyip de kullanabileceğimiz ilaçlar değiller. Kesinlikle uzman hekimler tarafından öngörülüp kullanılması gereken ilaçlar.
Gerçekten hani doktorunuza danışmadan bu işlere girmeyin, tehlikeliymiş.